Ve G T A beş P C. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beşin oynanış videosuyla karşınızdayım. İlk bölümden bodozlama olaya gireceğiz. P C versiyonunu oynuyoruz ve eminim birçoğunuz zaten bekliyordunuz ve nihayet oyunculara sunuldu arkadaşlar. Ve ben de sizlerle birlikte Banko serimizin ilk bölümüne bodozlama giriş yapacağım. Evet, ilk bölümde bir soygun görevimiz vardı. Ve abicim şimdi ne yapacağız? Ablacım çok mırın kırın ötme. Hadi bakayım geç içeri.
I'll handle the plastic.
Evet taklacı.
Yourself up.
Kalk gözünü seveyim, camış gibi yayılmışsın yere ya. Hadi devam et. Kravatlı sen de. Evet, arkaya doğru bunları göndereceğiz abi. Taklacı geç hadi. Evet, ilk bölümde bir soygun görevimiz vardı arkadaşlar.
All set.
Bu da Trevor mu abi? Trevor koçum ne haber? Evet, şimdi bir arama yapmamız lazım. Nereye arayacağız bir bakalım hemen. Bombayı arayacağız. <laughs> Evet abi. Hop, ne iş lan? Evet. Trevor'ın iğrenç bir kahkahası eşliğinde paraları cukkalayacağız abi. <laughs> Bana parayı göster diyor manyak herif ya. Evet, şuradan alacağız abi. Paraları cukkalayalım arkadaşlar. Bu arada Yavuz arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Kendisi oyunu bana hediye etti. Ve hemen ilk gün sizlere videosunu sundum arkadaşlar. Yani bir ön yükleme yapmıştım zaten. Dediğim gibi biraz da Yavuz arkadaşımızın sayesinde oldu. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Evet, Michael rehin malında abi. Abi gözünü seveyim. Karakter değiştir. Oğlum tam burnundan vururum. Evet. <laughs>
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Evet, şu an psikopat Trevor'ın kontrolünü aldık arkadaşlar. Paraları cukkaladık. Buradan kaçacağız. Abi şuraya pusalım. Koçum bombayı yapıştır hadi bakalım. Evet, P C versiyonu hiç fena görünmüyor arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş. Abi burayı da uçurduk.
Fuck, you hear that?
Trevor yapıştıralım kardeşim.
What's this?
Evet, burada bir polis çatışmasına gireceğiz.
Local resistance?
Yani zaten birçoğunuz <laughs> videolardan ezberlemişsinizdir buraları.
Get out of here!
Hop bir dakika abi.
If I'm gonna die,
Abi Trevor yakışıklı yüzünü gösterdi. Kesin tıraşı verin gazı abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, deli bir like bekliyorum. G T A beş serimiz hem online hem de single player olarak bayağı uzun süre devam edecek.
answered the wrong call.
Taklacı kal yerde. Evet, şuradan bir indirelim. Bu arada ben Gamepad'den oynuyorum ancak e, auto aim olayı yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, ne iş taklacı? Kal yerde, kal yerde, kal yerde.
Down for them.
Evet, şuraya ben pısacağım abi.
What the fuck is this?
Evet, şu taklacıyı bir indirelim.
Back the fuck
Oo lan ne iş? Karşıda polisler geldi abi. Ekip tam. Bir büyük ekip alırım. Evet. Oo, Trevor alırım bir daha. <laughs> Evet arkadaşlar, G T A beş olayımıza başlıyoruz ya.
Blame the pricks Can't be many more cops in this town.
İnanın ben de çok heyecanlıydım yani, özellikle hop bir dakika P C versiyonunu bekliyordum.
Bring 'em! This is fucked, man. I got my share.
Nihayet olaya giriyoruz abi. Taklacı. Oo lan ne iş?
Move! Come on!
Abi buradakilerin hiçbiri ölmemiş ki.
This wasn't in the
Dur dur dur, kal yerde kal yerde kal yerde. Evet, şunları bindirelim abi. Evet oğlum sen kaç canlısın, gözünü seveyim. Şöyle ilerleyeceğim. Evet. Evet, sen bir yere yat kardeş. Oğlum sıkma. Sıkma. Evet. Trevor adamımsın. Yapıştır. Oğlum kaç canlısın, gözünü seveyim ya. O ne iş, bir ekip daha geliyor. Evet, iner inmez indirelim kardeşim.
Waiting!
Evet, bunlar bir tuhaf ya bu polisler. Harbiden.
Let's move.
Evet, çok güzel.
Let's move it.
Evet arkadaşlar, soygunu yaptık, ilerliyoruz, hadi bakalım. Abi ne iş lan? Oğlum yerde kalın. Evet, çok güzel. Evet, şurada bir araç bizi bekliyor abi, yapıştıralım.
Get in here!
Trevor bıyıklar yakışmış bro. <laughs>
And drive!
Abi psikopat yine psikopat ya.
That bitch's face against the glass. <laughs> You see that? Yeah, you're a real stallion.
<laughs> Trevor nasıl bir adamsın ya? Yo ne adam sen? Evet. Abi peşimize polis takıldı. Trevor sen bu işi halledersin koçum.
Jeez, I think they're gonna...
Oo lan ne iş? Şoför kafadan yedi. Bu hiç iyi olmadı.
Dick.
Abi yapıştır. Hop çok fena çakıldım polis. Evet, şu an aracın kontrolünü aldım arkadaşlar ve yardırıyoruz abi. Hadi bakalım.
We move quick, we can beat the
Haritadaki işaretli bölgeye doğru ilerleyeceğiz.
Getting there!
Oo lan ne iş? Polisler bir dakika dur.
He ain't made this car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Abi ileriden sağa dönmemiz lazım.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Abi gir içeri. Bekleme yapma, gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar P C versiyonunda da kokpit, e, görüntüsü var. Yani kokpitten oynayabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir şey. Biliyorsunuz ben kokpitten oynamayı çok seviyorum.
You guys all right?
Ancak G T A'yı karma oynayacağım arkadaşlar.
Come on!
Hem kokpitten hem de dışarıdan oynamayı düşünüyorum.
Get to the car, all right? Go this way to the chopper. Stick to the plan. What?
Evet abi.
Stick to the fucking plan. Come on.
<laughs> Evet, adamlar bayağı bir harabeye döndüler ya.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Oo, ne iş? Hop, taklaya geldi.
Fucking fast! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine.
Michael çekil oradan Michael. Gözünü seveyim. Abi sen de taklaya geldin.
Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go! Go! No!
Abi benim bildiğim Trevor arkadaşlarını satıp gitmez. Yapıştır. Ya da ben Trevor'ı yanlış biliyorum. <laughs> Evet abi, burayı bir temizleyeceğiz.
Fuckers!
Sen bir kal yerde kardeşim.
Fucking die! All of you!
Abi ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Die, you
Evet, klavye mouse'tan oynamıyorum arkadaşlar. Gamepad'den oynuyorum. Biraz bu nişan alma olayı biraz sıkıntı. Ancak alışacağız tabii ki. Evet, ver gazı abi. Oo, ne iş lan, destek ekipleri geliyor. Trevor, taklaya geldin koçum.
You, hey!
<laughs> Evet, rehin mi alacağız?
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Abi Trevor ne iş? Topuk mu? Aynen. Trevor kaçmayı başardı arkadaşlar. Ve G T A beş serimizde tabii ki <laughs> böylelikle ilk bölümden başlamış oldu.
Was not always a good husband,
Evet, birilerini gömüyoruz.
not always a good citizen.
Bu bizim sarı eleman değil mi ya?
But he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael is like anybody else.
Oo, Michael'ı mı gömüyorlar abi, ne iş? <laughs> Kendi cenazesine mi geliyor?
Mysteries. But we
Evet, şu an
that you will show Mercy to our friend.
Henüz olayı anlayamadık arkadaşlar. Ben zaten çok fazla G T A beşin videolarını izlememiştim. Hani spoiler yemeyeyim diye. O yüzden e, çok fazla bir şey bilmiyorum hikayesiyle alakalı. Bu da gayet güzel olacak arkadaşlar, en azından benim için. Evet, ne diyor abi? Autosave falan filan. Tamam, geçelim. Evet, namı diğer Michael, Mikey.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
Evet, psikologdayız arkadaşlar anladığım kadarıyla.
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
Evet arkadaşlar, psikoloğa patlıyoruz şu an.
Oh, I'm living the dream, baby. That dream is fucked.
<laughs>
It is fucking fucked.
Evet.
Let it all out.
Fucking fuck it. <laughs>
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess.
Evet, aynı saatte haftaya görüşelim mi diyor.
I tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Evet arkadaşlar, serimize başlıyoruz abi. Evet, dilerseniz e, burayı geçelim. Ve ilk olarak olayımıza gireceğiz. Abi Franklin'e mi geçtik? Niga. Niş.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Evet abi, araçları mı götüreceğiz?
All this shit paid for with bad credit.
<laughs> Kanki atla hadi bakalım.
Like that? Robbing big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got roll roof and everything, nigga.
Evet abi, üstünü de açalım. Çok güzel.
He should have paid the nizzo.
<laughs> Evet arkadaşlar ya, gerçekten bu ilk deneyimi de sizlerle yapıyorum.
That shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do.
Gayet de güzel oluyor.
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
İlk bölümden gireceğiz abi. Ver göze. Hadi oğlum, hadi Franklin. Evet arkadaşlar. Araç olayına da girdik. Abi şöyle bir devam edelim.
Bitch ass.
Yeah, whatever you say. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Cause Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Evet arkadaşlar, görev yerine doğru ilerliyoruz. Bizim elemanla birlikte. Ya gerçi zaten birçoğunuz <laughs> videolarını izlemişsinizdir de.
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
Hani ben, e, ilk defa oynadığım için şu an oyunla alakalı çok fazla bir şey bilmiyorum.
<laughs> You feel me?
O da güzel olacak. Yani benim açımdan güzel olacak en azından.
Right, homie.
Uh-huh.
Bu arada arkadaşlar şöyle biraz kokpitten kullanalım mı? Ne diyorsunuz? Evet. Yani gerçekten G T A'yı kokpitten kullanmak
Oh, shit.
Let's show these movie people how we roll.
farklı bir deneyim. Ancak ben dışarıdan kullanacağım abi biraz. Hop bir dakika dur. Arkadaşlar oyunun optimizesi ara ara sıkıntı <laughs> yaşatabiliyor.
Oh, we filming shit here, huh?
Taklacı çekil lan, ne giymişsin öyle.
Hey, hey, down in the alley here.
E, muhtemelen ilerleyen zamanlarda gelen patchlerle birlikte düzelteceklerdir.
Fine.
E, zaten ben, e, aynı zamanda kayıt alıyorum.
Please, homie.
Onun da bir olayı var. Hop çekil lan taklacı.
To the left, to the left.
Evet sola döneceğiz.
Okay.
Keep up, homie.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
Abi zıpla.
Oh!
<laughs> Evet ver gözü.
Left here.
Shit, cool, homie.
Abi sola doğru döneceğiz. Hop lan bir dakika taklacı, üzerime sürme.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Evet şöyle ilerleyelim bakalım.
Hey, look out for yourself, dog.
Arkadaşlar dediğim gibi, e, şu an saat sabahın altısı ve ben bu videoyu çekiyorum. <laughs> Çıkar çıkmaz çekiyorum. E, muhtemelen optimizede bir sıkıntı var. Sistemle alakalı bir sorun olacağını sanmıyorum. Hop çekilin şuradan.
You gotta watch out, fool.
We going left into this parking lot.
Ya da olabilir de, hiç bilmiyorum arkadaşlar.
What? I hear you.
O yüzden ara ara ufak kasmalar olabiliyor.
You ain't even testing.
Onu da artık, e, hoş göreceksiniz.
Whatever you say.
Abi çekil. Evet şöyle karşıya doğru bir ilerleyelim. Bir görev yapacağız anladığım kadarıyla bu elemanla birlikte. Hop bir dakika dur. Evet şöyle bir devam et.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Hop lan bir dakika. Evet abi şöyle bir ilerleyelim. Ne iş? Ne yapacağız abi burada?
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
<laughs>
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Abi ne iş?
Whatever, you explain that shit.
Sirenler çalıyor.
I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Oo lan ne iş? Polisleri kaybedeceğiz abi burada. Hop bir dakika dur. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Bekleme yapma kardeşim. Hop lan bir dakika dur. Şuradan ben çıkacağım abi. Evet, polislerden kaçacağız arkadaşlar. Ve abi ben şu an gazı vereceğim ya. Ne iş abi, atlattık mı? Hop lan bir dakika, önümüzde. Tam önümüzde. Şu aradan kaykılsak nasıl olur? Abi hala peşimizde, gözünü seveyim. Kaç. Kaç Franklin. Kaç oğlum taklacı, kaç. Abi nereden gidelim? Soldan kırayım mı ben? Aynen soldan kırayım ya. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Tam buradan bir tane polis çıkacak. Hop bir dakika. Abi atlatacağız galiba. Hop bir dakika dur. <laughs> Abi şöyle bir ilerlemem lazım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Evet şu an için atlattık gibi görünüyor abi. Şu karşıdan bir yardırayım abi. Her yerde polis var. Gözünü seveyim ya. Evet şu an atlatacağız galiba arkadaşlar. Şu aradan bir kaykılma yapalım. Hop bir dakika dur.
My car, you damn moron.
Gözünü seveyim abi. Araç haşat oldu. Polisler nerede abi? Sıkıyorlar mı? Oğlum sadece bir yıldız mı aramamız var? İki yıldız. Fena değil. Arkadaşlar özellikle araç kullanırken F P S drop, yani F P S düşmeleri olabiliyor. Bu da biraz sıkıntı abi. Hop bir dakika lan dur. Gördün mü bizi? Abi ben şöyle topuklarım. Şuradan girerim. Direkt alırım abi. Aynen abi. Şuradan sağ ver. Ver sağ. Ver sağ. Sakın aşağı düşme. Çekil taklacı. Abi burası yolun sonu mu ya? Ne iş? Neyse kurtulduk mu abi polislerden? Polislerden kurtulduk mu abi?
Evet, kurtulduk arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, şimdi ne yapacağız? İşaretli alana doğru gideceğiz arkadaşlar. Çekil taklacı. Evet, şuradan ilerleyelim. İşaretli alana doğru gideceğiz. İlk bölümü bitirdik arkadaşlar. Yani bitirdik sayılır. Bakalım abi. İlerleyen bölümlerde ne gibi takla durumlarla karşılaşacağız? İnanın ben de bilmiyorum. Yalnız şu F P S düşmesini halletmem lazım. Yani şu an zaten sıcağı sıcağına giriyorum oyuna. Muhtemelen ya optimizede sıkıntı var ya da kayıt aldığım için öyle arkadaşlar. Onu da bir şekilde ikinci bölümde düzeltmeye çalışacağım. Bakalım abi. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Dediğim gibi banko serimiz olacak. Yani G T A beşi sizlerle birlikte oynayacağız bölüm bölüm. Hem single player hem de tabii ki online modunda olaylara gireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.